Jüpiter'in doğum haritamızda bulunduğu burç, manevi ve kişisel gelişim için hangi deneyimlerle karşılaşacağımızı, nasıl büyüyüp gelişeceğimizi ve genel olarak hangi alanlarda şanslı olduğumuzu ve yardım aldığımızı gösterir. Jüpiter Yay burcunu yönetir ve burada güçlüdür. Yaşamda büyük şanslar verebilir. İlahi adalet, inanç, din, eğitim, hoşgörü, macera, seyahat kişiyi mutlu eden kavramlardır. Jüpiter Yay burcunda iyimser ve cömert bir bakış açısı verir. Düşüncede ve eylemde yardımseverlik ve yüce gönüllülük vardır. Çocukları ve hayvanları sever. Sosyal bir yapısı olduğu için insanların arasında olmak ister. İyimser ve dışa dönüktür. Yabancı kültürler, uluslararası konularda daha fazla fırsatla karşılaşabilir. Yüksek öğrenim ve akademik konularda da daha fazla ilgilenebilir. Özellikle hukuk, felsefe, akademik konular, eğitim, seyahatler, spor, basın, medya, turizm gibi mesleklerde başarı elde edebilir. Eğer Jüpiter zor açılar alıyorsa ve retro pozisyondaysa aşırı rahatlık, tembellik, abartı, bencillik, müsrif ve dar görüşlü, inançlarında aşırı fanatik bir kişilikte oluşabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz